¡Gracias! <laughs> Hadi güzel. Günaydın Ferit. Gel. Dün duramamışsın durakta. Ya yani işte birden olmuyor. Yavaş yavaş çalışacağım. Ne bu? Bunları sat. Osman abi olan borcumuzu öde. Olmaz öyle şey. Hayır Rıza. Yardımcı olamıyorum. Bari yük olmuyor. Bunlar Nihan'a takılan takılar Ferit. Nasıl satayım ben bunları? Elim varmaz. El Bak sen benim gibi bir başına değilsin. Annen var, kardeşin var. Ekmek teknen elden giderse bu evde tencere nasıl kaynayacak? Ha. Sen bir toparla, bir yanımda dur. Bize araba mı yok oğlum? Biz ekmeğimizi taştan çıkarırız. Sen yeter ki yanımda dur. Evet abiler, çaylarımız. Eyvallah Ramço, sağ olun. Afiyet olsun Hasan abicim. Akşam dolandım sanayi. Ortalıkta bir şey göremedim. Eğer oradalarsa bile belli ki arabayı Zula'ya bir yere çekmişler. Belki de orada değiller Hasan abi. Fatih, sen gruba bir daha yaz. Belki gündüzcüler görmemiştir. Sabah tekrar yazdım ama şimdi yine bir tıklarım ha. Hadi bakalım. Telefon içeride dur. Ariza, arkadaşlarla aramızda bu kadar toplayabildik. Bunu verelim, üstünü sonra tamamlayacağız deriz. Abi eksik olmayın. Ama kabul etmezler biliyorum. Sağ ol. Selamünaleyküm. Aleyküm selam Mehmet, Aleyküm gel. Aleyküm gel. Gel, gel otur. Hayırlı işler. Sağ ol. Neye karar verdin Adresa? evet ben parayı toparlayamadım. Mehmet. Bak burada 2500 lira para var. Bunu al. Üstünü sonra tamamlarız. Ben dün son sözümü söyledim Hasan abi. Kusura bakmayın. Eyvallah. Hakkınızı helal edin. Babana da söyle. Her şey için sağ olsun. Eyvallah. Mehmet. Hayırdır? Ya borcumuzu iki üç gün geciktirdik diye. Yakışıyor mu size şu yaptığınız? Ne kadar borcumuz? Enişte. Hallettik artık. Sen karışma. Gel. Gel otur. Ben ne demek Kadir da? oğlum biz. Benim başım sıkışsa sen bana yardım etmeyecek misin? Ayıp oluyor kanca. Ne kadar borcumuz? Sekiz bin. Al bunu daha da uzatmayın. Bundan sonra da bir şey olursa bana geleceksin, tamam mı? Bu ailenin büyüğü benim. Ali Rıza amcanı sıkmayın. Allah bereket versin. Hayırlı işler. Çok. Buyurun işte. Bir çayını içelim ya. Hemen işte. Hemen geliyor. Enişte sen yanında bu kadar parayla mı geçiyorsun? Nereden çıktı? Vergi ödeyecektim. Ne Ve hallederim ben? Sorun yok. Haliza, sen de bu işleri bırak. Ekmeğin peşinde koş. Efendim halde? Durak da Hasan abi. Siz bu çocuğu rahat bırakın. İşine gücüne baksın. Rasim. Kırk yılda bir ayrım dokunlu. Onu da milletin burnundan getirdi. Tamam mı? Delikanlı ol. Çok ihtiyaç sahibi kızımız var Rukiye Hanımcığım. Ay hepsi de yepyeni. Kızlar çok sevinecek. Çok da şirinler. Niyadımız çok zevkliydi. Üç beş kuruş parasıyla bir şeyler alır kendine yakıştırmasını bilirdi. Mahkemeden salı verildiğini öğrenince çok şaşırdık. Çok da üzüldük. Kızcağızı düğün gününde vuran ilk anlı katil cezasız kalacak. Olacak iş mi? Gülşen abla. Kimse üzülmesin. İlahi adalet yakasını bırakmayacaktır. Rabbim hesabını tek tek soracak. Ben artık kalkayım. Derneğe gitmeden önce birkaç yere daha uğrayacağım. Selametle. Ben sizi geçeyim. Gerçekten çok üzüldüm. Boş bulundum. Sizi de üzmüş oldum. Önemli değil Gülşen abla. Tamam. Kusura bakmayın. Tekrar tekrar. Annem evde mi? Evde yukarıda. Merhaba. Merhaba. Üzgünüm tekrar tekrar. Görüşürüz kızım. Görüşürüz. Hoşçakalın. Hoşçakal. Gel aşkım. <laughs>